Bobby-Boo ve Pinky Twink'in mini Bellies bebeklere şakası. Bellyville'e hoş geldiniz. Ben Beth. Bellies bebeklerin ve son zamanlarda mini Bellies bebeklerin yaşadığı bu gezi diyarın en süper dadısıyım. <laughs> Baksanıza, bakın ne kadar tatlılar Mini Yummy, Mini Muak, Mini Pinky ve Mini Boo. Çok yaramazlar ama çok sevimliler. <laughs> Evet, çok sevimliler. Ama bence bu mini Bellies bebekler biraz fazla gaz çıkarıyor. Nedenini biliyor musun Belly Teki? Olumsuz. Burada mini Bellies bebek uzmanı olan Beth. <laughs> Evet, gerçekten benim. Bakalım, mini Bellies bebekler çok gaz çıkarıyor çünkü gerçekten komik. <laughs> Ve bazen krema, bazen de çikolata kokuyorlar. Hatta farklı renklerde. Neyse ki süngerimiz Belly Poop var da popişlerini temizleyebiliyoruz güzelce. Yöntemini beğendim Beth. Çok bilimsel. Bu ikisi neyin peşinde acaba? Bilmiyorum. Öyle sessiz konuşuyorlar ki söylediklerini duyamadım. Belly Teki, sensörlerin Pinky Twink ve Bobby Boo'nun ne dediğini duydu mu acaba? Olumsuz. Ama sensörlerim havada yüksek düzeyde bir yaramazlık tespit ediyor. Evet. Ayrıca boynumda hafif bir karıncalanma hissediyorum. Ve bu genellikle bir terslik olduğu anlamına geliyor. Ama bu saçmalık, ne terslik olabilir? Pinky Twink Beth'in mini Bellies bebeklere bakmasına yardım etmek istediklerini söylüyor. Ha, işte bak, sadece yardım etmek istiyorlar. Kardeşlerinizle iyi geçinmenize bayılıyorum doğrusu. Ben o kadar emin olmazdım. Ama hey, bu konuda uzman olan sensin tabii. <laughs> Bellies bebekler, hadi bu oyun bozanlara burada hiçbir terslik olmadığını ispat edelim. Bir bakalım bana ne lazım? Buldum. Mini Bellies bebekleri biberonla besleyeceğim. Getirebilir misiniz? Bobby Boo, sen bunu denemeden hazır ettiğini söylüyor. Harika!
Hazır olduğuna inanamıyorum doğrusu. Vay, süper hızlısınız. <laughs> Mini Bellies bebekleri biberonla besleyeceğim. Hadi bakalım. Dur. Sütün sıcaklığını test etmedin çünkü. Haklısın. Çok sıcaksa yanabilirler. Bakalım. Hey Beth, ben de yardım etmek istiyorum. Sütü deneyeyim ha? Normalde böyle tenimde deniyorum. Ama tüylerin olduğu için sen bunu anlayamazsın ne yazık ki. Hadi gagama biraz dök bakalım. Aa. İğrenç, korkunç bir şey. Tuzlu bir tadı var. Ama bu nasıl olabilir?
Bobby Boo! Bobby Boo!
Çok basit. Bellies bebekler sütün içine tuz koymuş. Mini Bellies bebeklere şaka hazırlamışlar. Ama şakalanan ben oldum. Heh. Bu ne böyle? Oo, inanamıyorum. Koku çemberi. Bobby Boo ile Pinky Twink'i etkisizleştirmek için Bellies bebeklerin manevrası. Aa, tabii etkisiz hale getirilip temizlendi. Dikkat! Yeni bir evlat edinme. Antalya, Türkiye'den Ayşe bir Bellies bebek bir de mini Bellies bebek almak istiyor ve seçilenler Bobby Boo ve Mini Boo. <laughs> İki afacan bir arada.
Boo!
Türkiye'ye çok uzun bir yolculuk olacak. Olumlu. Sensörlerin bu yolculukta yaramazlıktan kaynaklanan yüksek türbülans olasılığı tespit ediyor.
Bobby Boo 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 Boo.
<laughs> Bu evlat edinme tamamen şakalarla dolu olacak. Umarım Bellies bebekler ve mini Bellies bebekler yakında tüm bu kötü şakalardan vazgeçerler. Ne dersiniz? Sizce böyle bir şey mümkün olabilir mi? Bellyville'de bebeklerimize olanlardan haberdar olmak için kanalımıza hemen abone olun. Ve leylekleri seviyorsanız beğene tıklayın. Ha!
The Bellies from Bellyville. <laughs>